Bu videoda 2024'te e-ticarete nasıl başlarsınız onu anlatacağım. Daha önce hiç denemeyip düşünüyorsanız, daha önce başlayıp hüsrana uğradıysanız, e-ticaretin sadece pazar yerlerinden ibaret olduğunu düşünüyorsanız ve e-ticaret yapıp elde ettiğiniz sonuçlardan memnun değilseniz bu seri tam size göre. Evet, bu bir seri olacak ve bu da onun ilk videosu. Öğrendiğim, deneyimlediğim, müşterilerim ve kendi markam için iyi sonuçlar aldığımız, bakış açısını, neyi neden yaptığımızı, yapmadığımızı niçin yapmadığımızı, en yüksek verimi elde etmek için hangi adımları takip ettiğimizi adım adım, madde madde anlattığım bir seri olacak. Tüm konuları 4 madde altında anlatacağım.
Videoyu düzenlerken <laughs> maddeler 3'e düştü. <laughs> Şaka şaka 3.
Tüm konuları 3 madde altında anlatacağım. Kafa yapısı, hayaller ve hayatlar, içerik. Maddelerden biri diğerinden önemli değil. Hepsi çok önemli. 3 ayaktan oluşan bir sistem bu. Yani ayaklardan biri olmadığında sistem yıkılıyor.
Dünyada her yıl batan on binlerce işletme bunun ispatı.
Bu yüzden bu seride ihtiyacına göre maddelerde önceliklendirme yapabilirsin. Ona da seriyi izlediğinde sen karar vereceksin. Bu ücretsiz seriyi izlediğinde öğrendiklerini işletmen için uygulayabilirsin. Ama bunun için bazı yetkinliklere ihtiyacın olacak. Benim yetkinlik öğrenmeye vaktim yok, işi yönetmeye anca vakit buluyorum diyorsan bana ulaşıp e-ticaret danışmanlığı hizmeti almak için görüşebilirsin. Yapman gereken bana mail atmak ya da Instagram'dan DM atmak. Mail adresi ve Instagram hesabımı şu anda ekranda görüyorsun. Artık hazırız. Vakit kaybetmeden seriye başlayalım. Serideki videolarda görüşmek üzere.